İbn Sina, Batılıların ifadesiyle Avicenna, İslam'ın altın çağının en önemli doktorlarından biri olarak kabul ediliyor. Erken tıbbın gelişmesinde çok önemli bir rol oynayan İbn Sina'nın tuttuğu notlar, geçmişten günümüze hatta geleceğe ışık tutmaya devam ediyor. İbn Sina tıp teknolojisinin olmadığı o yıllarda hangi besinin insan vücuduna faydalı olduğuna dair özel reçeteler çıkarmıştır. Şimdi gelin İbn Sina'nın vücudumuza sağlık kazandıracak bazı tavsiyelerine birlikte bakalım. bir. Bakla. Yaş ilerledikçe ciltteki hücrelerin deformasyonu artar. Bu da cildin parlaklığını ve canlılığını olumsuz etkiler. İbn Sina bu durumun yaşanmaması için çocukluk çağından itibaren düzenli olarak bakla tüketilmesini tavsiye etmektedir. iki. Badem. Badem, içerdiği E vitamini sayesinde cildin yenilenmesine yardımcı olan çok faydalı bir gıdadır. Bu yüzden İbn Sina badem tüketimini önermektedir. Özellikle